Bugün sizlerle birlikte amacımız oltamda ay <clears throat> mıknatısın etki ettiği maddeleri deneyerek keşfetmek.
Oltamda ne var?
Uygulamanızın adı neydi?
Oltamda ne var?
Oltamda ne var? Evet.
Bir kabımızın içine bir miktarda su koyup malzemelerimizi içine koy, içine koyduk.
Oltamda ne var?
Gazoz kapağı, çivi, raptiye, makas, taş, kurşun kalem, çivi, sünger, raptiye.
Söyledi. Evet. Daha sonra ne yapıyorsunuz Eymen?
Evet, ben çekiyorum.
Bak ne var oltanın ucuna ne var?
Mıknatıslı mıknatısımızı
Oltanın ucunda mıknatıs var.
mıknatısımızı kabın içine dolduruyoruz.
Evet. Nelerin çekle- çektiğini gözlemleyin bakalım, söyleyin.
Üç.
Makas, gazoz kapağı, raptiye, çivi.
Makas, gazoz kapağı, raptiye, çivi.
Peki makasın hangi tarafı çekti? Demir olan tarafı mı?
Demir olan bu tarafını çek.
Plastik olan tarafını mı çekti?
Demir anahtarı.
Evet. Evet.
Bir daha daldırıyorum.
Bir daha daldırın.
Aa, kurşun kalemi de çekti lan.
Kalemi yapıştı da ondan arasına.
Yok, kalem yapıştı.
Evet. Evet.
Son bir adet kaldı.
Başka var mı? Hı.
Bunlar çekti.
Evet. Birinci soruyu okuyun bakalım.
Oltanızı
Oltanız hangi cisimleri çekti?
Arkadaşlarınıza sorun isterseniz.
Oltanızı
Oltamız hangi cisimleri çekti?
ee,
Ayhan.
E, demir olan.
hayır, öyle değil. Hangi şeyleri çekti?
İsimlerini söyle diyor.
Öğretmenim makas, e, raptiye, çivi, öğretmenim sonra e, toplu iğne. Öğretmenim
Evet.
Toplu iğne yok.
onları çekti.
Evet.
Toplu iğne değil.
Rap diye. Evet.
Oltanızın bu cisimleri neden çekti?
Bu cisimleri çekmesinin neden nedeni nedir yani?
Ben. Ee, ikisinde mıknatısların yani güç, mıknatıs gücünde olması.
Mıknatıs neleri çekiyordu?
Öğretmenim.
Hatırlayın. Mıknatıs neleri çekiyordu onu söyleyeceksiniz. Sö- Kim?
Hadi.
Demirleri çekiyor. Demir oldukları için çekti.
Hayır. Hayır.
Ee, ya metalleri çekiyor.
Hayır, söyle, doğru söyledi aslında. Zeynep doğru söyledi. Demir, nikel ve kobalt gibi maddeleri çektiği için çekti.
Evet öğretmenim.
Birinci.
Evet. Bizi dinlediğiniz için
Ödül sileyim mi?
Eymen.
bitirelim isterseniz veda edin. Eymen, bitirelim videoyu.
Görüşürüz.
Bizi dinlediğiniz için.
Bizi dinlediğiniz için görüşürüz arkadaşlar.
Bizi dinlediğiniz için teşekkür.